Muhabbet bağında bir gül açıldı.
Kaç çeşit cem vardır?
Aman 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 aman.
Özetleyecek olursak, cem, Alevilerin muhabbet, eğitim, ibadet, görgü, paylaşım, akıl, yol ve gönül birleme erkanı olarak kabul edilir. Bu anlamıyla çoklu amacı olan cem erkanı, Alevilerin yeryüzüne ibadetidir. Alevilikte cem erkanı ve muhabbetleri, çağımız toplumunun sorunlarını, dertlerini, genel konuları ele alması, günceli Alevi öğretisinin, inancının ve felsefesinin kadim hafızasıyla buluşturulmasıdır. Kadim hak kelamlarının özellikle de günümüzün toplumsal sorunlarına ve dertlerine çareler sunan, yol ve umut açıcı muhabbetleriyle insanı bu dünyayı cennetleştirmeye hazırlar. Yani yüzyıllardır her türlü baskıya, asimilasyona, dışlanmaya ve acılarla örülmüş katliamlar tarihine rağmen kuşaktan kuşağa taşınarak günümüze gelmiştir. Bu yolculuk daimdir ve bitmeyecek bir yolun adı ve bu yola verilen ikrardır. Cem. Alevilikte cemler çeşitlidir ve her ne kadar cemlerde çok benzerlikler bulunsa da her bir cemin kendine has özgü işlevselliği, yerine getirdiği farklı yol hizmetleri ve öğütleri vardır. Alevi süreklerinde yaygın olarak düzenlenen ve yörelere göre de farklı isimleri olabilen belli başlı cemler şöyledir. Görgü cemi, İkrar cemi, Müsahiplik cemi, Düşkünlük cemi, diğer adıyla koldan kopan cemi, Abdal Musa cemi, Dardan indirme cemi, Hızır cemi, Nevruz cemi şeklinde sıralamak mümkündür.
Şahatayım muhabbete bakarım. Ben doluyum, ben dolana akarım.
İkrar cemi.
Güzel pirim bir
İkrar, Alevilik inancında yola girecek kişilerin cemde kendi rızaları ve toplumun rızalığıyla dede, ana, pir ve toplum huzuruna yola bağlılık sözü vermeleridir. İkrar vermek için ikrar cemi yapılır. İkrar aynı zamanda Alevilik yolunda ikinci manevi doğumdur.
Cem'de ikrar verenler, Alevi inancının yol kurumlarına ve yolun öğretilerine uymak için sorumludur. Alevi inancında ikrar her bir kişiye bir itaat ve biat üretmez. Zira Alevilik itaatsizliktir. Alevilik kişilere değil, yola, öğretilerine bağlılık ikrarıdır.
Bir derdim var bin dermana değişmez. Bir derdim var bin dermana değişmez.
Dilekleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola. İmam Hüseyin Şah Merdan'ı gönlünüzü pak, yüzünüzü ak eyleye. Bu yoldan, bu demden, bu devrenden ayırmaya. Şah Merdanlı, dallı budaklı ede, ağzında tadını bozmaya.
Musahiplik Cemi. Alevilikte musahiplik, ömür boyu süren yol kardeşliğidir. Musahiplik iki evli çift arasında olurdu. Ekonomik, sosyal, manevi paylaşım, iyi, kötü, zor günlerinde birbiriyle dayanışma içinde olurlardı. Musahip olacaklar, musahiplik ceminde toplum huzurunda musahipliğin kural ve sorumluluğuna bağlılık sözü için ikrar verirler. Musahip ceminde yol kardeşliğinin toplumsal dayanışma, paylaşım için olan önemine dair muhabbetler yapılır. Nefesler söylenir, semahlar döner. Musahiplik lokmaları paylaşılır, gönüller birlenir. Göç, kentleşme, modernleşme ve geleneksel Alevi yol kurumlarının işlevsiz kalmasıyla musahiplik kurumu ciddi zarar görmüştür. Günümüzde musahiplik kurallarının ve günümüze yerleşik yaşam şartlarının ağır olduğu gerekçesi, musahiplik cemlerini yok denecek kadar az bir seviyeye taşıdı. Musahiplik kurumunun zamana uygun yeniden reforma ihtiyaç duyduğu gerçeği kabul edilmelidir. Evlilik şartı olmadan kişiler musahip olabilmelidir. Görgü Cemi. Alevi toplumsal yaşamında birliği ve beraberliği, barışı ve hukuku sağlamak amacıyla yapılan cemlerden birisidir. Yılda iki kez yapılır. Bu ceme yola ikrar vermiş talipler katılır. Talipler, pirlerin ve toplumun huzurunda görgüden, yani hak meydanında sorgudan geçerler. Bir yıl içindeki hal ve davranışlarıyla Alevi edep erkan ve yol kurallarına uygun yaşayıp yaşamadığı sorgulanır. Eğer talip o yıl içinde Alevi yolunun kurallarını ve öğretilerini yerine getirmişse, pirin ve toplumun rızasıyla görgüden ve sorgudan iyi geçmiş olur. Ama yol kurallarını ve öğretilerini ihlal etmişse düşkün ilan edilir. Bu düşkünlük cezasıyla kusurlarının büyüklüğü ve küçüklüğüne göre hafif ya da ağır düşkünlükle cezalandırılır.
Döktüğünüzü doldurun, ağlattığınızı güldürün, yıktığınızı yapın, dil verdik, baş kaldırın, dar gelin doğru söyleyin. Doğru komşular. Yiğit emminin oğluyla gelini görülüyor. İleride geride davacısı olan varsa gelsin.
Düşkünlük cemi, bir diğer ifadeyle koldan kopma cemi. Bu cemler görgü cemi kapsamında olup Alevi edep erkan ve yol kurallarını ihlal ederek suç işleyenlerin, yani düşkünlerin toplumsal suçlarının yargılandığı cemdir. Alevi inancının yasaklarını yapan, edep ve ahlak kuralları dışına çıkan insana düşkün denir. Düşkün insanlara çeşitli cezalar verilir. Kişi önce düşkün ilan edilmeden dede, ana, rehber veya mürşit tarafından uyarılır. Uyarılara karşın kabahatten dönülmüyorsa düşkün ilan edilir. Düşküne verilen ceza ancak düşkünlüğü kaldırma ceminde kaldırılır. Düşkünlere verilen cezaların en ağırı toplum tarafından dışlanmaktır. Düşkünlük cezasının ağırlığı ve yolun eğitimi nedeniyle adli vakalar yok denecek kadar azdır.
Bizler Aleviyiz. Alevi olmamdan da çok gururluyum, çok mutluyum. Çünkü Alevi canlar ileri görüşlü insanlardır. Aydın kişilerdir. Eline, diline, beline sahip olan insanlardır. O yüzden bir can Alevi yoluna ikrar verirken önce ikrar verdiği ocağa, dedeye, eline, diline, beline, eşine, işine, aşına sahip olmak için ahit verir, söz verir, and içer. İkrar veren canlar her sene veyahut 2-3 seneye bir lokma serer, ikrarını yeniler, sorgulanır. Alevilerin sorguları ahirete kalmaz. Burada postun üstünde verirler, görgülenirler. Aleviler her zaman iyi niyetli, hiç kimseye zarar vermeyen insanlardır. Buna rağmen Aleviler daima horlanmış, ezilmiş, yıkılmış, yakılmış insanlardır. En başta Kerbela vakası geliyor. Kerbela'da İmam Hüseyin Efendimiz 72 neferiyle birlikte susuz, sessiz şehit edilmişlerdir. Onları biz Aleviler her sene matemlerini tutar, aşurelerini pişirir, yemeklerini verir, anma törenlerini yapar, mersiyelerini okuruz. Telsim'de, Çorum'da, Maraş'ta, Sivas'ta daha ayrı türlü türlü kıyımlar, yakımlar olmuştur. Bunlara rağmen biz Aleviler ezilsek de ezmek istemiyoruz. Hünkârı Pir'in deyimiyle incilsek de incitmek istemiyoruz.
Abdal Musa Cemi. Abdal Musa Cemi her yıl sonbaharda küskünlerin barıştırılması ve toplumsal barışın sağlanması için yapılır. Abdal Musa'yı anarak onun adına kurban tığlanır. Abdal Musa lokması olarak anılan yemek dağıtılır.
Bismillah, Allah Allah. Geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, çağırdığınız pirde, hizmet ettiğiniz yerde Hak yardımcınız Şah-ı Merdan Ali duacınız olsun.
Allah Allah.
Dildeki dileklerinizi, gönüldeki muratlarınızı ihsan eylesin.
Allah Allah.
Emeğinizi, hizmetinizi zayiye götürmesin. Hizmet sahipleri hizmetlerinden, lokma sahipleri lokmalarından şefaat bulsun.
Allah Allah.
Ehli beytin darından, didarından, katarından ayırmasın.
Allah Allah.
Birlik beraberliğinizi daim ve sürekli eylesin.
Allah Allah.
Aranızda fitne, fesat, bozguncuya fırsat vermesin.
Allah Allah.
Dil bizden, nefes haktan, himmet pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali. Ali yardımcınız, Hızır yoldaşınız olsun.
Eyvallah.
Dardan indirme Cemi. Bir can Hakk'a yürüdüğünde Alevi inancına göre onun için dardan indirme erkanı yapılır. Dardan indirme erkanı, Hakk'a yürüyen canın yaşadığı çevresiyle, eş, dost ve sevenleriyle, çalıştığı ve alışveriş yaptığı insanlarla helalleşmesi ve razılık almasıdır. Hakk'a yürüyen canın varsa müsahibi, yoksa eşi, kızı, damadı, torunu ve yakın akrabalarından oluşan iki kadın iki erkek cemde Hak meydanına gelir ve dardan indirme cemini yöneten pirin önünde dar olurlar. Hak meydanında dar olan bu canlar, Hakk'a yürüyen canın vekili olurlar. Onun adına maddi ve manevi alacaklı olanlara karşı sorumludurlar. Alevi inancına göre Hak divanında haklı hakkını alır. Sultan-ı Nevruz Cemi. Her yılın 21 Mart günü Sultan Nevruz olarak adlandırılır ve bugün yapılan ceme de Sultan Nevruz Cemi adı verilir. Hazreti Ali'nin doğumu, doğanın uyanışı ve baharın başlangıcı için yapılan cemdir. Birçok Orta Doğu, Asya halklarında Nevruz yeni bir gün, yıl veya kurtuluş günü olarak kutlanır. Sultan-ı Nevruz günü halk genelde dışarıda veya cemevinde toplanır. Bugünün önemine atfen muhabbetler yapılır ve cem ibadeti gerçekleştirilir. Cem'in sonunda Nevruz ateşi yakılıp lokmalar pişirilir, şerbetler ve süt dağıtılır.
Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Eyvallah şahı Eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah.
Hızır Cemi. Alevi inancında Hızır, zorda olanlara yardım eden, dara düşenlere çare olup tüm sıkıntılarını giderendir. Hızır, ya yetiş Hızır ya da yetiş ya Bozatlı Hızır. Çağrıldığında darda olanın yardımına koştuğuna inanılan ulu bir kişiliktir. Aleviler arasında Hızır yoldaşın ola, yetiş ya Hızır, kul bunalmayınca Hızır yetişmez düsturu, bu gerçeğin en yalın ve öz anlatımıdır. Alevi öğretisi ve inancında Hızır'a atfen 31 Ocak'la 2 Şubat arasında 3 günlük Hızır orucu tutulur ve ardından bayramlaşılır. Hızır orucunun son gününde ise Hızır Cemi yapılır. Hızır Cemi'nde toplumsal huzur, refah, eşitlik ve paylaşımın önemine, darda kalanlarla dayanışmanın ve paylaşmanın önemine dair muhabbetler yapılır. Her insanın eşit, özgür, insan hakkı ve onuruna saygılı yaşaması öğretilir. Oturan duran govsuz gıybetsiz, sırrı sır ederek evine varanın, Hak Muhammed Ali yardımcısı, gözcüsü olsun. Dil bizden, nefes hünkârı pirden, kabulü haktan ola, gerçeğe hü. Hü dedik erenlere, aşk olsun gidenlere, safa verelim oturanlara.